Evet çocuklar, şimdi tahtaya sorular yazacağım ve sırayla çözmeye geleceksiniz.
Öğretmenim yazdığımız soruları çözemezsek ne olacak?
Soruları çözemezseniz sıfır alırsınız. Evet, yazıyorum, sırayla gelin bakalım.
Aa, bu çok kolay. Cevap 4 öğretmenim.
Aferin kızım, geç yerine.
Oha, bunlar çok kolaymış oğlum, çocuk oyuncağı.
Evet Alperen, bence de bu sorular çok kolay.
Evet, sıradaki gelsin.
Öğretmenim 10 eksi 6 4 eder.
Aferin kızım, sen de geç, sıradaki gelsin. 3 çarpı 3.
Aha oğlum bu soruları bilemeyen de gitsin evde altına bez taksın.
9 öğretmenim.
Aferin Mavi, sen de geç bakalım. 5 eksi 2 kaç eder?
Öğretmenim çok kolay bu. 3 eder tabii ki.
Aferin Kaplumbağacan, sen de bildin evladım.
Teşekkürler öğretmenim. Yerime geçiyorum.
Evet kızım, 1 artı 1 kaç eder?
Öğretmenim tabii ki 2 eder.
Aferin kızım, sen de bildin.
Vallahi ilk defa Baldi'nin böyle kolay sorular sorduğunu gördüm.
Bu Baldi öğretmen ne iyi adammış ya. Kolay kolay sorular soruyor.
Evet Merve, 1 eksi 1 kaç eder?
Ay öğretmenim bunu bilemeyecek ne var? Tabii ki 2 eder.
Bilemedin evladım, 0 eder, geç yerine.
Ya Merve kızım ne cahilsin ya, nasıl bilemezsin bu soruyu?
Ya ne bileyim Efekan, kafam karıştı.
Sıra bende öğretmenim, geliyorum.
2 kere 3 kaç eder?
Çok basit, 6 eder.
Aferin evladım. Efekan gel bakalım, sıra sende.
Tamam öğretmenim, geliyorum.
Gel bakalım. Evet Efekan, bu sorunun cevabı nedir?
Hı, bu ne? Öğretmenim bana neden kolay soru sormuyorsunuz? Ben bunun cevabını nereden bileyim?
Dersleri dinleseydin bunun cevabını bilirdin.
Öğretmenim biz bu konuları işlemedik ki. Burada upuzun matematik işlemi yazıyor. Bunu profesörler bile çözemez.
Geç yerine, 0 veriyorum sana.
Hayır, bu haksızlık, haksızlık yapıyorsunuz bana. Herkese basit sorular sordu, bana zor sorular sordu. Şimdi kesin karneme de düşük not verecek.
Çocuklar, herkese 100 veriyorum, Efekan'a 0 veriyorum. Evet, zil de çaldı zaten. Beslenmenizi yapabilirsiniz çocuklar.
Ulan ben bir ortaokula geçeyim, o zaman sana sorarım Baldi öğretmen.
Oh, beslenme zamanı. Herkese afiyet olsun arkadaşlar.
Sağ ol, teşekkürler, sana da afiyet olsun.
Oh, vallahi şu patates kızartmalarını çok seviyorum.
Ulan herkes beslenmesini getirmiş. Ben hala kuru ekmek yiyorum. Şunların yemeklerine baksana. Çok güzel oğlum, canım çekti resmen. Ben ise bu kuru ekmeği yemek zorundayım.
Ha, Efekan, gel istersen birlikte benim patates kızartmamı yiyelim.
Emin misin Alperen, sen beni fazla sevmezdin.
Efekan, biz artık barıştık, unuttun mu? Dostuz, dostlar bugünler için vardır. Gel hadi gel, çekinme, birlikte yiyelim, ne olacak ki? Hadi gel otur yanıma.
Alperen ne kadar teşekkür etsem azdır.
Vallahi günlerdir kuru ekmek yiyordum. Bu çok güzelmiş.
Afiyet olsun oğlum, ne demek? Hadi bunu bitirelim de sonra teneffüse çıkalım.
Tamam Alperen, olur. Vallahi bunların tadı süpermiş.
Efekan biliyor musun, önceden seni hiç sevmezdim ama artık sevmeye başladım.
Vallahi ne yalan söyleyeyim Alperen, ben de sana çok gıcık oluyordum.
Efekan bak bende ne var?
Dur, ne yapıyorsun? Neden kestin elini?
Kan kardeşi olacağız. Hadi hadi korkma. Evet işte bu. Bundan sonra sen benim kan kardeşimsin.
Evet Alperen, artık kankayız, kan kardeşiyiz.
Evet, ilkokulda, ortaokulda ve lisede hep böyle kalacak.
Neyse hadi artık sınıfa gidelim. Bu ders sınavı olacağız. Eğer ki bu sınavı geçersek ortaokula geçmiş sayılacağız.
Evet çocuklar, şimdi sınav olacaksınız. Eğer ki ilkokuldan ortaokula geçmek istiyorsanız bu sınavı geçmeniz lazım. Haydi bakalım, kağıtlarını alan sınava başlayabilir. Eğer ki bu sınavın sorularını bilemezseniz sınıfta kalırsınız.
Oğlum bunlar nasıl sorular lan böyle? Baldi öğretmen resmen kazık sorular sormuş.
Ya ben ortaokula geçmek istiyorum ama bu soruların hepsi çok kazık sorular. Neyse yapacak bir şey yok. Bir şekilde çözeceğiz artık. Birinci soru sınıfta kaç tane ayak var? İkinci soru ilkokul, ortaokul boşluğu doldurun. Üçüncü soru Baldi Hoca nasıl biridir? A. Efsane mükemmel, B. Süper şahane, C. Fevkaladenin fevkinde.
Şimdi birinci sorunun cevabı galiba 18. Sınıfta kaç tane ayak vardır diyor. Sınıfta toplamda 8 kişiyiz. Baldi öğretmenle birlikte 9 kişiyiz. Herkesin 2 ayağı olduğuna göre toplamda 18 ayak. İkinci sorunun cevabı ilkokul, ortaokul, tabii ki de lise gelecek. Üçüncü soru ise Baldi Hoca nasıl biridir? Herhalde A şıkkıdır yani.
Evet çocuklar, sınavlarınızı okudum ve hepiniz sınıfta kaldınız. Tüm soruları yanlış bilmişsiniz. Sınıfta kaç ayak var sorusunu bile yanlış bilmişsiniz. Masa ve sandalyelerin ayaklarını neden saymıyorsunuz?
Öğretmenim bu sorular kazıktı ya, kazık.
Kes sesini kes. Hepiniz sınıfta kaldınız, o kadar. Bir dahaki seneye tekrar ilkokula geleceksiniz.
Ulan şimdi sorarım ben sana. Korumalar buraya gelin.
Patron çağırıyor bizi, hadi.
Görürsün bakalım sen.
Koş çabuk koş. Patron geldik biz.
Alperen, ne oluyor evladım?
Korumalar bu öğretmen bize haksızlık yaptı. Sınıfta bıraktı bizi.
Ulan senin ben.
Yok evladım yok, ne sınıfta bırakması? Alperen ve Efekan'ı geçirdim ben sınıftan. Alın bakalım, bunlar da karneleriniz. Siz beni yanlış anlamışsınız çocuklar. Evet, diğerleri sınıfta kaldı. Efekan ve Alperen ortaokula geçti.
Efekan kanka artık ortaokula geçtik.
Hı!
Evet, aynen öyle. Bundan sonra da liseye geçeceğiz. İşte geliyor basket.
Çocuklar geçin bakayım yerlerinize. Ortaokula geçtiniz diye şımarıklık yapmayın. Vallahi hepinizi sınıfta bırakırım, liseye hayatta geçemezsiniz ona göre.
Öğretmenim saçlar yakışmış. Yeni mi ektirdiniz?
Hı hı, evet evladım, cerrahi bir operasyon gerçekleştirdim. Neyse konumuz bu değil. Şimdi sizi lise sınavına sokacağım. Eğer ki bu sınavları başarıyla geçerseniz liseye geçmeye hak kazanacaksınız.
Tamam öğretmenim, hadi hemen başlayalım.
Evet, ilk sınavımız basket atmak. Haydi bakalım evladım, sırayla potaya basket atın.
Olamaz ya.
Ayşe 0. Sıradaki atsın hadi. Fatma sana da 0. Evet hadi atmaya devam edin.
Atıyorum öğretmenim.
Hayriye sana da 0 veriyorum. Hiçbiriniz atamıyorsunuz, çok kötüsünüz. Bahar hadi kızım. Geç yerine kızım, geç yerine.
Öf ya.
Sena hadi kızım, bari sen at. Hepiniz beceriksizsiniz. Efekan ve Alperen sıra sizde, hadi atın bakayım.
Atıyorum. İşte bu basket.
Aferin Efekan, sana 100.
Hı! Hı! İşte bu.
Aferin Alperen, sana da 100 veriyorum. Şimdi sıradaki sınava geçiyoruz. Evet çocuklar, top sektirme yarışması yapacaksınız. Hadi bakalım Alperen ve Efekan gibi sektirin.
Bakın öğretmenim. Ama onlar kadar yapamıyoruz ki.
Öğretmenim bana bakın bana.
İşte sektiriyorum ama düştü.
Ben bu konuda profesyonelim.
Evet kanka, ben de.
Kızlar kızlar size yine 0 veriyorum. Alperen ve Efekan aferin, siz bu sınavdan da 100 aldınız. Şimdi son sınava geçiyoruz. Evet, gol atma sınavı. Çok kolay bir sınav bu. Bu gördüğünüz boş kalelere gol atacaksınız. Gol atanlar 100 alır. Hadi bakalım. Yapabilirsiniz çocuklar, vurun kaleye. Düzgün vurun kızım, düzgün vurun, gol atın. Aa, çıldıracağım artık. Kızım boş kaleye gol atamıyorsunuz ya.
Kızlar böyle vuracaksınız. İşte bakın gol.
Hayır, böyle vuracaksınız. İşte gol. Bu kadar basit.
Alperen, Efekan tüm sınavları geçtiğiniz için liseye geçmeye hak kazandınız. Aferin çocuklar, siz artık liseli oldunuz. Sizinle gurur duyuyorum. Haydi bakalım şimdi lise zamanı.
Evet kanka, artık liseye geçtik. Artık biz okulun başıyız. Kimse karşımızda duramaz. Bakın burada kim varmış. Gel bakalım buraya.
Abi ne istiyorsunuz bundan?
50 kuruş ver bakayım tıfıl.
Tamam abi alın 1 lira vereyim yeter ki bırakın peşimi.
Aferin koçum, sataşan olursa yanımıza gel. Hadi yıkıl şimdi karşımızdan. Evet kanka, artık liseli olduk. Liseye geçtik resmen.
Aynen öyle kanka.
Hadi hemen sınıfımıza çıkalım. Bakalım diğer arkadaşlarımız kimlermiş. Sınıfımız en üst katta kanka. Evet işte geldik. Selamun aleyküm birader.
Bunlar kim la?
Hala sınıfa yeni gelmişlerdir ha.
Gel kanka, şurası boş, yerimize geçelim.
Geldim kanka.
Oğlum ben bunlara dalarım ha.
Kalkın la oradan. O masa dolu. Orada oturamazsınız.
Birader burası boş, gözün mü kör?
Bana bak aslanım, sen kime şekil yapıyorsun? Adamı adam yaparlar, akıllı ol.
Bana bak birader, sen bana iş mi koyuyorsun?
Bu masa bizimdir la. Defolun buradan. Burada biz oturuyoruz.
Aslanım bak bakayım buraya.
Ne var lan?
Ay ne yapıyorsunuz? Durun arkadaşlar.
Akıllı olun lan, anladın mı beni? Akıllı olacaksınız oğlum, bir daha şekil yapmayın bize.
Ay arkadaşlar lütfen kavga etmeyin.
Bundan sonra bu sınıfın başı biziz, anladınız mı lan?
Bir daha bana artistlik yapacağım mı lan he? Söyle bakayım.
Dur, yapmayacağım.
Çocuklar, ne oluyor burada? Geçin bakayım yerlerinize.
Bir şey yok öğretmenim, bu arkadaşlarla şakalaşıyorduk.
Evet öğretmenim, kusura bakmayın, bu arkadaşlarla biraz şakalaştık.
Geçin yanınıza, terbiyesiz herifler. Evet çocuklar, dersimiz matematik. Şimdi tahtaya soru yazacağım, gelip çözeceksiniz.
Oğlum bana bakın lan, çıkışta bitti oğlum sizin işiniz, bitti. Okul çıkışı bekleyin, teke tek çıkacağız sizinle.
Kanka ne yapacağız oğlum, bunlar güçlüymüş.
Ne bileyim oğlum bu kadar güçlü olduklarını.
Efekan kanka, bunları okul çıkışı güzel bir pataklayalım.
Merak etme kanka, okul çıkışı ikisinin de işi bitti.
Oğlum bunlar bizi mahvedecek valla.
Kaçalım en iyisi, çıkışı beklemeyelim.
Tamam tamam, arkamdan gel, gidiyoruz tamam mı? Hadi kanka çabuk koş.
Kaç çabuk.
Hı, kaçıyorlar. Gelin lan buraya, kaçmayın.
Koş çabuk koş.
Bitti oğlum sizin işiniz, nereye kaçıyorsunuz?
Efekan yakala kanka şunları.
Hı, evladım sınıfta eksik mi var? Gözlerim pek iyi göremiyor da yaşlandım artık.